Babanla konuştun herhalde. İyi olduğuna sevinmiştir.
Bilmem. İyi olup olmadığımı hiç sormadı. Sence Nare ile Sancar'a cehennem olan bu topraklar, Nare ile Meleğe memleket olur mu?
Sıkıyorsa olmasın. Taş taş üzerinde bırakmam vallahi. Da. Senin aklından neler geçiyor?
Allah bana bugün yeni bir hayat verdi. Ve ben bu hayatı kızıma adayacağım.
Nasıl?
Meleği Sancar'dan geri alacağım.
Nasıl?
Meleği diyorum, Sancar'dan geri alacağım. Ve ikimiz yeni bir hayata başlayacağız.
Sancar buna asla izin vermez.
Niye? Melek bir yere gitmeyecek ki. İkimiz de buraya yerleşiriz. Sancar da istediği zaman gelip kızını görür.
Ya iyi hoş söylüyorsun da Sancar için kulağa biraz fazla medeni geliyor. Sancar bunu kabul etmez.
Gediz, ben defterimi uçurumdan atmıştım. Hadi gidip onu alalım. Sonra da Meleğin yanına geçeriz.
Bir gün o defteri senden çalacağım biliyorsun değil mi? Sana hiç yakıştıramadım Gediz. Çok haklısın Nare. Ben de kendime hiç... Yo. Ben kendime baya baya yakıştırdım. O yüzden kesin çalacağım.
Yo, ben de sana baya baya yakıştırdım aslında. Ne de olsa daha önceden de yapmışlığın var.
Abi de laf sokuyorsun. İyi, tamam. Şöyle yapalım. Sen bana destanın gerçek yüzünü, tam kavuştuğunuz gece neden ortadan kaybolduğunu anlat. Ben de defterini çalmaktan vazgeçeyim. Ne dersin? Yeni hayatın ilk günü. Destanı unut, kızını geri al ve ikinize yeni bir masal yaz. Bu bana bir şey anlatmayacağın anlamına geliyor.
Hı hı. Aynı zamanda bu defterde okuduğun son cümle anlamına da geliyor. Defterimden uzak dur Gediz.
Nare.
Gediz, gidelim mi? Kızımı çok özledim.
Ölünce özlemem diye mi düşündün?
Tamam. Belki rahat bir adam olabilirim. Ama hiçbir zaman salak bir adam olmadım Nare. Yani kızına bu kadar değer verirken niye ölmek ister?
Gediz.
Ben yine kendi cevabımı kendim vereyim. Onun için en doğrusunun bu olduğunu düşünür. Niye onun için en doğrusunun bu olduğunu düşündün? Montenegro'da ne oldu Nare? Niye kızını Sancar'a emanet edip kendini yok etmek istedin?
Hani sırtında kayayla bir dağa tırmanmaya çalışırsın ya. Tırmanırsın, tırmanırsın. Tam zirveye ulaşacakken bir el uzanır alır seni aşağı fırlatır, en dibe çakılırsın. Sonra tamam dersin. Sırtındaki o kayayla tekrar tırmanmaya başlarsın. O el yine uzanır sana, yine alır seni aşağı fırlatır. Aslında 1000 kere daha tırmanacaksındır o dağa ama bir gün bir bakarsın bir şey olmuş. Hayatın orta yerinden kırılıvermiş. Ve sen kızının sırtındaki o kaya oluvermişsin. Hep sırtında taşıdığın kaya şimdi sensin. Kızın hayatı boyunca sırtında senin yükünü taşımak zorunda kalacak. İşte o zaman...
İşte o zaman kızının sırtındaki yükü yok etmek istersin. Yani kendini. İlk defa o gece düştün değil mi o dağdan? Seni o dağdan ilk Sancar itti, öyle değil mi? 9 yıl önce ne oldu Nare? He? Sen ortadan kaybolmadan önce. Gerçekten atladın mı o dağdan? Uçakta bana alacak kuş ne ölmüştür ne de kaçmıştır dedin. Belki de düşüp yere çakılmıştır. Gerçekten atlayıp yere mi çakıldın Nare? Efe ile alacak kuşa ne oldu Nare?
Yeter! Bana inanmadı, tamam mı? Beni sevdiğini söylüyordu ama bana inanmadı. İnanmaya çalışmadı bile.
Seni sevdiğine inanmıyor musun?
Umurumda değil. Ben o sevdadan nasibimi aldım. Bak. Bak. Sol dizimde 2 tane platin çivi var benim. Sağ dirseğimde 3 tane. Omurgamda bile çivi var benim. Senin haberin var mı? Beni kefenden çıkardılar, çivilerle yapıştırdılar bütün parçalarımı. Ama ya kalbim? Benim kalbimi yapıştıracak hiçbir şey bulamadılar işte. Yaklaşma. Bana artık kimsenin yaklaşmasına izin vermem kızımdan başka.
Melek bana hayat verdi. Yıllar önce uçurumun dibinde, bugün uçurumun tepesinde Melek bana hayat verdi. Bundan sonra artık benim kızım var. Ne destan, ne sevda hiçbiri umurumda değil. Senin soruların da umurumda değil. Ben artık sorgulanmaktan bıktım. Ben artık anlaşılmak istiyorum ya. Anlayın beni ya. Anlayın beni. Beni anlamayan herkesin Allah belasını versin. Bana inanmayan herkesin canı cehenneme.
Hadi gidip kızını alalım.